Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin geoid olmasının sonuçlarındandır demiş bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Geoid dediğimiz şey nedir? Öncelikle onu bilelim. Geoid dünyanın kutuplardan basık şekline biz geoid diyoruz arkadaşlar. Şimdi kutuplardan basık, ekvatordan şişik şekline geoid diyoruz. Şimdi dünyanın küresel olmasının bir sonucu var. Küresel sonuç yani dünyanın yuvarlak olmasının bir sonucu. Ancak geoid kutuplardan basık olmasının bir sonucu. Dolayısıyla bununla alakalı bir seçenek biz arayacağız. O zaman şöyle D'den başlayayım. D şıkkında bakın, dünyanın yarısında gece yaşanırken diğer yarısında gündüzün yaşanması. Bu aslında dünyanın neyle alakalı arkadaşlar? Küresel bir sonucu. Yani dünyanın yuvarlaklığının bir sonucudur. Mesela farklı bir yeryüzü şekli olmuş olsaydı dünyada, ne bileyim kare ya da küp gibi bir yeryüzü şekli olmuş olsaydı bunun için farklı bir şey söyleyecektik. Paralel boylarının kutuplara doğru kısalması. Şimdi o zaman bir şekli çizelim. Arkadaşlar paralel dediğimiz şey şudur. Paraleller şudur. Yani şu ekvator başlangıç paralelimizdir bizim arkadaşlar. Ve kutuplara doğru giden bu çizgilere biz paralel diyoruz. Bunlar birbirlerine değmediği için, teğet geçtikleri için, yani birbirlerine sürtmedikleri için bunlara paralel. Bakın paralellerin boyları ne yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kutuplara doğru gidildikçe kısaldığını görüyorsunuz ama bu kısalma olayı ekvatordan basık olmasından kaynaklanmıyor. Küresel yani yuvarlaklığından kaynaklanıyor arkadaşlar. Evet, bakalım güneş ışınlarının düşme açısının ekvatordan uzaklaştıkça azalması. Evet arkadaşlar, ekvatordan uzaklaştıkça güneş ışınlarının düşme açısının azalması da yine bize küresel olmasının bir sonucunu gösteriyor. Neden? Şurası güneş olsun arkadaşlar. Güneş ışınları yeryüzünde yansıyor diyelim. Şöyle ilköğretim birinci sınıf resim çizelim. Yine dünyamız arkadaşlar bakın güneş ışınları en dik açılarla nereye geliyor? Ekvatora. Ancak kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar ne yapıyor? Bu açı eğikleşiyor. Yani azalıyor diyebiliriz bir yandan da. Yani bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Dünyanın küresel olmasının sonucunu gösteriyor. Ancak A şıkkına geldiğimizde kutuplara doğru gidildikçe yer çekiminin artması dediğimiz zaman arkadaşlar yer çekiminin artması dünyanın küresel olmasının bir sonucu değildir. Dünyanın yukarıdan yani ekvatordan şişkin, kutuplardan baskın olmasının bir sonucudur. Dolayısıyla A şıkkımız doğru cevap.